Öncelikle selamünaleyküm, ben Nameleri ZANAX Efendisi. Bugün iki üç tane yetme amına koyayım, alakam yok, ederim yok. Tanımam etmem, yeni türemiş orospu çocuklar, on iki yaşındalar zaten, anasını bacısını sikim bu orospu çocukların ben. Neyse, bu amına kodumun evlatları, bu amına kodumun çocukları. Yok ZANAX gel, ananı sikerim ederim, böyle yaparım. Lan amına kodumun oldu, sen kimsin benim anamı sikiyorsun, sen kimsin amına koyayım, sen ananın amına bomba atarım ben buradan. Hani Felix'ten aciz orospu evlatları la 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 bir şeyler yapıyorlar, amına kodumun çocukları büyü yapıyor herhalde, kara bir orospu evladı. Neyse, bu amına kodumun çocukları benim adım adımla yücelmeye çalışıyorlar, benim adımla tanınmaya çalışıyorlar. Bunları fazla sikleme şimdi, ben bu amına kodumun çocukların rezilliğini göstereceğim. Şimdi gelelim. Heh. Bu orospu evladı burada quit atıyor P C. Mobilden geçip mobilden kayıt alamadığım için P C'den alıyordum normalde kayıtları ben. Benim mobildeki kayıt şey bozuldu amına koyayım. Çalışmıyor şu an. Şimdi bu amına kodumun çocuğu burada quit atıyor P C'den geleceğimi duyunca. Bak bu bir. Ha. Bak sayıyorum size. bir, iki, üç, dört. Bu bunun yan hesabı zaten. Bunlar. Bu var, bu var, bu var. Ben bu üçüyle atıyorum. Bu ya bu bunun yan hesabı. Büyük ihtimal herhalde, hatırlamıyorum da. Ha, burada bu orospu evlatları da çıkıyor gördüğünüz gibi amına koyayım. Hatta bak saatlere de bakabilirsiniz. Hat burası on dokuzu, bakayım bir dakika. on dokuzu yirmi bir geçiyor. Burada da on dokuzu yirmi yedi geçiyor. Gördüğünüz gibi amına koyayım. Bende yalan yok. Şimdi ben bu orospu evlatlarının anasını nasıl sikiyorum? Onu da görün. Geldik buna. Bunu kapat amına koyayım. Geldik kayda. Aç abi bakalım.
Öncelikle selamun aleyküm, ben Nameleri ZANAX Efsanesi. Bugün iki üç etme orospu evladı benim adımla yücelmeye çalışıyor amına koyayım. Bu anasını siktimin evlatları. Net sesi.
Görüyorsunuz amına koyayım. Hani bu amına koyduğumun çocuğu, bu amına koyduğumun evlatları, bu amına koyduğumun çocukları karşıda flex kesiyorlar, sonra yok sen öldün yok ettin. Amına koyduğumun oldu, sen kimsin beni öldürünce amına koyayım. Bak şimdi bu amına koyduğumun oğulları la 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 yapıyor, sonra hem çıkıyorlar hem de amına koyayım V S bitmiş, ben çıkıyorum, yok sen çıktın öldün geberdin. Lan amına koyduğumun çocuğu, böyle bir şey mi var amına koyayım? Mal mısın sen? Ananı götünü sikerim valla. Uçarım tekme atarım valla. Burada burada biraz sinirleniyorum orası.
Sikeyim ya. Koyduğumun evladı amına koyduğumun çocuğu. Koyduğumun sikeyim bana bak. Ya geç ses anadan amına bomba atarım ben buradan senin. Amına koyduğumun evladı amına koyduğumun çocuğu. Flex atamıyorum la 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 yapıyorsun amına koyduğumun oğlu. Anasını sikeyim ya.
Burada biraz sinirlenmişim galiba. <laughs> Yani böyle işte, burada da bu orospu evladı gidiyor herhalde. Aynen gidiyor burada. Ya böyle boş insanlara prim vermeyin, ananızın amına bomba atayım sizin amına kodum çocukları ya.